Yönetmen olarak elbette aklında belirlediğin bazı görseller vardı. İş gerçekten çekim planına gelince nelere dikkat etmek önemli sence?
Örnek vermek gerekirse Barrington Top Forest ormanlık alan çekimlerimizde e, lokasyon keşiflerinde ekibimle birlikte, özellikle Susan'la e, tabii ki beğendiğimiz alanları nokta işareti yaptık. Susan ara ara fotoğraf çekti, video çekti ve haritada konumumuzu belirledik. Çünkü e, çekim yapacağımız saatler gecenin üçünde başladığı için o mistik atmosferi, güneşin doğuşundan önceki o e, zifiri karanlığı ay ışığında gösterebilmemiz için bu mekanlara e, direkt ulaşmamız gerekiyordu ekiple birlikte ve hata yapma şansımız yoktu. Kocaman bir ormanlık alan. Tabii Avustralya'yı düşünürseniz vahşi hayvanlar da mevcut, örümcekler, yılanlar. Neyse ki biraz soğuk bir tarihte çektiğimiz için bu tarz tehlikeli e, yaşam varlıklarıyla karşılaşmadık. Nokta atışı yaptığımız bölgelere de sorunsuz bir şekilde ön hazırlık çalışmamız dolayısıyla ekibimizle birlikte gidebildik.